Büyük Bulgar Hanlığı nasıl yıkıldıkları, ardından kurulan iki Bulgar devletini, İdil Bulgarlarının Müslümanlaşmasını, din ve toplumun bunu karşılama şeklini ve daha fazlasını bugün konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Doğu Avrupa'da kurulan Büyük Bulgar Hanlığı'nın soyu bir zamanlar Asya Hun Devleti'ne bağlı olan Ogurlardan gelir. İsimleri yani Bulgar kelimesi de eski Türkçedeki karıştırmak veya isyankar anlamında kullanılan Bulga kelimesinden gelmektedir. Bulgarlar hakkındaki araştırmalar genelde Rus oryantalistler tarafından yapılmıştır. Rus tarihçi Smirnov, Bulgarların yaklaşık M.Ö. 149-127 yılları arasında Kafkasya'ya göç ettiklerini belirtmiştir. Smirnov daha sonra Bulgarların Azak çevresindeki bozkırlarda göçebe olarak yaşayan bir halk olduğunu ve literatürde İskitler olarak adlandırılan Alan Sarmat kabilelerinin içinden çıktığını da eklemiştir. Büyük Bulgar Hanlığı 605 yılında Kubrat Han tarafından kurulmuştur. Kubrat isminin anlamı halkı toplayan, bir araya getiren demektir. Kubrat aynı isminin anlamı gibi bunu yapmıştır. 665 yılına kadar ülkeyi yönettikten sonra ölür. Kubrat'ın ölümünden sonra Bulgarlar ikiye bölünür. Doğuya Kotraklar, batıya da Asparuhlar göç eder. Asparuhlar bugünkü Bulgaristan topraklarında Tuna Nehri'nin çevresine yerleşir. Burada Tuna Bulgarları Devleti'ni kurup Slavlaşırlar. Kotraklar doğuda Volga ve Kama Nehri arasına yerleşirler. İlk kurulduklarında Hazarlara bağlıydılar. Kendilerine bağlı Sabirler, Eskiller, Barsiller gibi boylar vardı. Kurucusu tam olarak bilinmez ama bilinen en eski hükümdarları Şilki'dir. Şilki'nin resmi onların kendine ait sikkelerinde bulunur. Şilki'den sonra yerine oğlu Almışan geçmiştir. İdil Bulgarları bağımsızlıklarını kazandıktan sonra Hazarlarla sürekli bir çatışma halinde olmuşlardır. İdil Bulgarları ticaret yaptığı Samanilerle ilerledikçe ilişkilerini pekiştirmişlerdir. Samanilerden gelen zengin tüccarlar burada kaldıkları sürede hanlarda insanlara İslam'ı anlatmıştır. Birçok Bulgar İslam'dan oldukça etkilenmiştir. Bu olaylar Almış Han'ın kulağına gidince kendisi de İslam hakkında birkaç bilgi öğrenmiştir. Bununla beraber Almış Han'ın aklına muhteşem bir fikir gelir. Hemen Abbasi halifesi Cafer Muktedir Billah'a bir elçi gönderip kendisine Müslüman olmak istediğini, Hazarlara karşı durabilmek için savunma kuvvetleri ve İslam'ı Bulgarlara anlatmaları için alimler göndermesini ister. Bu sayede İslam kuvvetlerini arkasına alacak ve Bulgar devletini güçlendirecekti.
Ayrıca ticaret yollarındaki hakimiyetini de arttıracaktı. Abbasi halifesi Cafer bir mektup yollayıp devletinde şu an birçok iç karışıklıklar olduğunu, maddi destek sağlayamayacaklarını ama kendisine İbni Fazıl önderliğinde bir heyet yollayacağını, bu heyetin de Bulgarların İslamlaşma sürecine yardım edeceğini söyler. İbni Fazıl ve heyeti Bulgar devletinde büyük bir coşkuyla karşılanır. Almış Han onları ülke sınırında karşılaması için oğlunu gönderir. İbni Fazıl Almış Han'a siyah hilat ve birçok hediye sunar. Siyah hilat siyasi bir mesajdır. Siyah Abbasi devletini temsil eder. Yani bir bakıma İdil Bulgarları artık Almış Han'ın bu hilatı kabul etmesiyle İslam hilafetinin gölgesine girdiğini kabul etmiş olur. O gün Almış Han ailesi ve saraydaki diğer askerler Müslüman olurlar. Almış Han ismini Cafer bin Abdullah olarak değiştirir. Cafer ismini almasının halifenin hoşuna gideceğini gayet de iyi biliyordur. Abbasi devletindeki iç karışıklıklar bittikten sonra Halife Cafer, İdil Bulgarlarına mimarlar ve işin ehli olan işçiler yolladı. Bu mimarlar İdil Bulgar Devleti'nin birkaç bölgesine cami ve medreseler inşa ettiler. Almış Han'ın amacı tüm halkı Müslümanlaştırmaktı. Medreselerde İslam eğitimleri veriliyordu. Tabii ki doğal olarak Bulgar halkı bu yeni dini ilk başlarda yadırgadı. Anlarsınız ya, hükümdar ülkede yeni bir din yaymayı hedefliyor ama siz bu zamana kadar atalarınızın öğretileriyle yaşadınız. Bulgarlar da İslam'ı kabul etmekte zorlandılar. Bu yüzden medreseye ve camiye gelen çocuklara ve yetişkinlere küçük para ödülleri ve hediyeler sunuldu. Bu sayede camilere teşvik arttı. Birkaç yıl sonra halkın çoğu Müslümanlaşmıştı. Ama hala İslam'ı reddeden, eski dinlerinden çıkamayanların sayısı da az değildi. Yine de herkes birbirine saygı duyuyor, herhangi bir gerginlik yaşanmıyordu. Önceden elimizdeki kaynaklardan öğrendiğimiz bilgilerle sanıyorduk ki ilk Müslümanlar Karahanlı Devleti. Ama bu yeni bilgiler bize gösterdi ki Karahanlılardan önce İdil Bulgarları İslam'ı kabul etmişler. İbni Fazıl seyahatnamesinde bunu açıkça belirtir. İdil Bulgarları ayrıca kuzeydeki tek Müslüman Türk devleti olma özelliğine sahipler. Arap yazısıyla tanışmışlar, ayrıca İslam'ın tasavvufunu öğrenmişler, Bulgar hikayelerine İslami figürleri ekleyip ticaret ve evliliklerini de buna göre şekillendirmiştirler. Peki Bulgarlar eskiden neye inanıyorlardı? Aslında dini yapıları eski Türk boylarına çok benzerdi. Bulgarlar ilahi tek tanrıya inanıyorlardı. Bunu 1925 yılında Madara köyü yakınlarında yapılan kazıda bulunan Tuna Bulgar kitabesinde yazan Tanra kelimesinden anlıyoruz.
Bunun dışında eski Bulgarlar taşların şifa verdiğine inanırlardı. Kılıcı kutsal olarak görür, üstüne yemin ederlerdi. Tanrıları için kurban keser, hatta muharebelerden önce büyü yaptıkları da yine arkeolojik kazılarda anlaşılıyor. 7. ve 8. yüzyıllarda ölülerini atla beraber gömdükleri tespit edilir. At doğrudan naaşın altına yerleştirilir. At onların inancında ahireti simgeler. Son olarak Karahanlılar ve İdil Bulgarlarının Müslüman olduktan sonra oldukça yakın oldukları kaynaklarda açıkça belli oluyor. İki ülke arasında ticaret olmuş, Bulgar Müslüman alimler Türkistan şehirlerine kitap almak için sık sık gitmişlerdir. Buradaki Türk pazarlarında Arapça ve Türkçe bir sürü eser bulmak mümkündü. Alimler kitap alırken birbirleriyle sohbet edip yeni şeyler öğreniyorlardı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoları hazırlarken size en güvenilir kaynakları sunmaya gayret ediyorum. Çalıştığım konu hakkında kitaplar ve makaleleri derleyip kendi yorumumu da biraz katıyorum. Sizler de umarım hazırladığım içerikleri beğeniyorsunuzdur. Görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.